11'ini görüyoruz. İşte Sait Kara Fırtınalar bu 11'i tercih etti ve yedekler de ilerleyen dakikalarda şans bekleyecek olan futbolcular da yine ekrana getiriliyor. Daha sonra dizilişleri de sizlerle paylaşacağız. İşte 3-5-2 formasyonunda Adanaspor sahaya çıkıyor. Kalede Burak, savunmada sağda Donkor, solda Roş, ortada Evren. Orta alanda Fıratcan, Celil, Benasser, İbrahim Aksu ve İsmail. İleride Amadou Sis ve Samuel Tete ile gol arayacak, ev çalıştıracak ve Yücel Uyar'ın tercih ettiği 11'i de görüyoruz ekranlarda. Ve yine yedek kulübesinde yer alan futbolcuları da hep birlikte görmüş olduk. Ve Samsunspor 4-1-4-1 dizilimiyle sahada yer alacak. Kalede Nurullah, savunmada sağda Ali Ülgen, solda Soner, stoperler Sheldon ve Yunus Emre. Bu dörtlünün önünde ön libero mevkiinde Osman Çelik, orta alanda sağ kanatta Yasin Öztekin, solda Fofana, Vukan Savicevic, Hasan Kılıç ikilisi ve Tomane de en ileri uçta yer alacak Samsunspor takımında. Sonra mücadelede başlayacak. Adana'da maç başladı. Keyifli seyirler. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Savicevic o bıraktı şimdi Fofana'ya doğru. Morike Fofana. Osman ellerini açtı, top istiyor. Fofana çok oyalayınca kaptırdı. Yunus Emre kazandı ama Samsunspor'da topu. Atak yine devam ediyor Samsunspor adına. Hasan Kılıç bıraktı ceza alanına. Tomane içeriye çeviriyor, kaleci Burak. Eren Karadağ giriyor 53 numaralı formasıyla oyuna. Böylece zorunlu bir değişiklik yaşanmış oldu.
Adanaspor takımında. İsmail. İsmail hareketli. Celil'e doğru. Celil top aldı ceza alanında. Celil kaleye baktı. Şut açısı bulamadı. Celil diğer kanada doğru gönderdi. Şimdi ceza alanı sağ çaprazı bu kez. Şut şansı, bir şut, top dışarı gidiyor Fıratcan. 13. dakikada Fıratcan topu dışarı gönderiyor. Adanaspor etkili geldi. Celil kendi vuramadı. Fıratcan'a bıraktı. Yasin alamadı topu. İsmail. İsmail önündeki alanı değerlendirdi İsmail. Şimdi Amadou Sis. Geride Celil. Oyun yönü sağ kanat oldu. Fıratcan geldi, aldı topu. Fofano'nun karşısında Fıratcan, iki kişinin arasında. Fıratcan avantajı oynatıyor maçın hakemi. Bir şut kaleci Nurullah. Celil. Yanında İsmail. İsmail. İsmail ceza alanına girme hazırlığı, girmedi. Bir kez daha geriye Celil'e doğru. Celil, Celil vuruyor, top dışarıda. Celil vuruyor, top dışarıda. Dakika 23. İleriye doğru gönderdi. Savicevic ceza alanı içerisinde topu kontrol etmeye çalıştı ama kaybetti. Şimdi Celil almaya çalıştı. Osman geldi. Osman Çelik içeriye doğru, İsmail bırakmıyor. Osman Çelik çok güzel hareketlerle girdi ceza alanına, İsmail topu kornere attı. İşte izleyelim burada Celil'e baskı Osman'dan. Bu güzel çalım kaleciyle karşı karşıya kalacakken İsmail dokundu ve korner. Yasin Öztekin. Yasin kullandı korneri. Şimdi boşta kaldı. Osman vuruyor. Son bir müdahale daha Evren'den ve yine top dışarıda. Osman Çelik'le üst üste gol geldi ve pozisyon uzaklaştırıldı. Evren. Evren Savicevic gitti, aldı topu ceza alanında. Savicevic geriye doğru. Osman Çelik. Osman Çelik topu dışarı attı. Osman Çelik topu dışarı attı. 40. dakika. Osman da inanamıyor. Savicevic adeta aldı at dedi Osman'a. Osman Çelik kaleye doğru topu gönderdi. Top dışarı çıktı. İşte yeniden yaşayalım o heyecanı. Evren yerde doğrulamadı Savicevic. Uygun pozisyonda Osman vardı. Ona gönderdi. Osman vuruyor. Out. Bu açıdan da seyredelim. Kaleci Burak ileriye doğru gönderdi. Şimdi top indi ve topu alan İbrahim Aksu oldu. Belki de son şans. İbrahim Aksu döndü İsmail'e doğru. İsmail. Sis var yanında. İsmail. İsmail'e bir hamle. Ali Ülgen'den. Top da dışarı gidiyor.
Yunus Emre geldi, İsmail'i yerden kaldırdı. İlk yarıda son saniyeler derken Cihan Aydın ilk yarıyı bitiriyor. Tamamladı Thomas Burns. Ve ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıya Adanaspor takımı başladı. Hemen ileriye doğru uzun mesafeli gönderilen top. Amadou Sis geriye doğru gönderdi İsmail'e. İsmail'den daha geriye doğru. Şimdi içeriye çevrilen top. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor, gol. Top ağlara gidiyor, gol. 46. dakika. Oyuna girdi, golünü attı Thomas Burns. 46. dakikada gol geliyor. Adanaspor 1-0 öne geçiyor. Gol Thomas Burns. Buradaki Thomas Burns topu ağlara işte böyle gönderiyor. Bu koşu, bu kafa vuruşu ve top ağlarda çok uzun boylu bir futbolcu olmamasına rağmen çok düzgün bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderiyor. Vitesse'den gelen Thomas Burns. Ve onun golüyle, onun bu golüyle öne geçiyor kendi sahasında Adanaspor. Duruldu. Şimdi Celil içeriye doğru, top kaleci Nurullah'ın kucağında. Taç kullanıldı, Amadou Sis yerde, doğrulamadı. Yine baskı sonuç verdi. Şimdi bir şut şansı, top dışarı gidiyor. Kaptan Benasser. Benasser topu aldı, kazandı, vurdu kaleye. Top avuta çıkıyor. Uyardı futbolcuları. Şimdi işaret geldi. Celil, onun ortası. Top kaleye doğru yöneldi, bir dokunuş, korner Nurullah. Nurullah Aslan'dan çok önemli bir kurtarış. Fark ikiye çıkabilirdi. İşte izleyelim Celil'in ortası. Burada ters bir dokunuş. Celil iyi çıkarttı topu oradan. Şimdi Celil koşuyor. Dokunabilecek mi? Dokunamadı. Araya giriyor Yunus Emre. Osman Çelik. Fofana. Morike Fofana. Fofana ceza alanı içerisinde. Donkor'a rağmen ortalıyor kaleci Burak. Kaleci Burak. Çok çabaladı bugün Fofana ama o da şu ana kadar hem arkadaşlarını golle buluştu ve oradan kullanıldı Yunus Emre ile serbest vuruş. Soner. Tomane kafayla indirdi. Bir şut, top üst direkten dışarı gidiyor. 90+2, 90+2. Gerçekten son derece önemli bir fırsat. Cihan Kahraman.
Cihan Kahraman Tomane indirdi. Cihan Kahraman vurdu. İzleyelim. İşte burada Tomane kafayla indiriyor. Çok iyi bir şut geliyor Cihan Kahraman'dan ama top üst son şans olacak beraberliği bulması için Samsunspor'un. Nurullah da geldi. Kaleci Nurullah da geldi. Çok kritik bir an yaşayacağız. Şimdi bekliyoruz. İşaret geldi. Top ortalandı. Kafa vuruşu geliyor Talo. Sonrasında savunma araya girmeye çalışıyor. Nurullah yükseldi, vurdu kafayı. Top boşta kaldı. Samsunspor'un hata sürecek. Araya girmeye çalışan Donkor. Donkor ileriye doğru topu gönderdiği anda maç sona eriyor.